Her testin en sevdiğim sorusunu çözüyorum. Part 70. Arkadaşlar bakın sorudaki birinci 90, ikinci 90, üçüncü 90, dördüncü 90 sabaha kadar 90 derece yazabilirim. O kadar çok 90 derece var soruda. Yani soru diyor ki açı kodla bana. Hemen açı kodlamaya başlıyorum. Buraya alfa diye başlarsak, şuraya da beta dersek alfa artı beta 90 derece olmuş oldu değil mi? O zaman bakın şu bir eşkenar dörtgen olduğundan dolayı burada soruda vermiş. Alfanın karşısı da alfa olmayacak mı? O zaman hemen şu şekilde alfayı buraya geçirerek devam ediyorum. Alfa var, 90 var. Buraya beta'yı getirebilirim artık. Buradaki 90'dan dolayı da alfayı 90'a tamamlayan buraya beta yazabilirim ve buraya alfa yazabilirim. Bir sürü benzer üçgen çıkarmış olduk. Bu arada şunu da belirtelim. Beta var, 90 var. Burası alfa. Şimdi bakın ABC'de eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu zaten biliyoruz. O zaman bu benzer üçgenlere bakacak olursak buradaki ADG üçgeninde hipotenüs eşkenar dörtgenin bir kenarını görüyor. Aynı şekilde BKC üçgeninde de hipotenüs eşkenar dörtgenin bir kenarını görüyor. Son olarak buradaki DEC üçgeninde de hipotenüs eşkenar dörtgenin bir kenarını görüyor. Yani bu saydığımız 3 tane üçgen birbirine eş üçgenler. Şimdi bakıyorum burada alfanın karşısı 12. O zaman diğer eş üçgenlerde de alfanın karşısı 12 olmayacak mı? Hemen buraya alfanın karşısına getirip 12'yi yapıştırıyorum. Şimdi bakın beta'nın karşısı burada x. O zaman burada da beta'nın karşısı x olacak değil mi arkadaşlar? Artık zaten bu hamleyi gördüyseniz soruyu bitirmişsiniz demektir. Burada gördüğünüz gibi 90 dereceden 90 derece inmiş. O zaman 3 çarpı 12'nin x kare olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradan 36 eşittir x kare, x eşittir 6 gelecektir.